Merhabalar, hoş geldiniz canlar. Fal Yorumcusu Burçlar kanalındayız. Kova burcu için fal yorumu yapacağız. Hadi bakalım sevgili kovalar. Neyse halimiz çıksın falımız. Bak. Görünmüyor değil mi? Şurada şöyle bir görüyorsun değil mi? Bak şimdi. Nasıl attık sıkıntıyı. Evet, şimdi şuradaki gördün mü koyunu? Bak şurada. Ee, bu <clears throat> bayramla alakalı olabilir. Ama bu bir adağının gerçek olmasıyla alakalı da olabilir. Diyor ki hemen diyor evet biraz sıkıntılarım var ama bak burada tam fincanın ortasında kocaman bir yarasa çıkmış. Gözlerini falan görüyorsun. Şimdi tabii ben <clears throat> ışık yetersiz, o yüzden size gösteremeyeceğim. Ben şöyle okuyayım geçeyim size. Gö- görünebilecekleri gösteririm. Şimdi burada diyor ki hanenin içerisinde kocaman bir yarasa, gözleri kulakları kocaman açmış böyle. Diyor ki gizli saklı kalmış bir şeylerin ortaya çıkması gibi bir durum olacak önümüzdeki günlerde. Hane, şimdi bak hanede birisi var, bu bir baba sanki. Hani evin e, masraflarını gideren, evi idare eden bu kişi kimse <clears throat> diyor ki o kadar zorlanıyor ki bak oltayı atmış ve zorlukla o balıkları çekmeye çalışıyor ama başaracak diyor. Şimdi diyor ki aslında diyor şimdi çok zorlanarak bir, bir zamandır çok zorlanarak işlerin güçlerin üstesinden gelmeye çalışıyor ya. Burada diyor ki ama diyor evet o oltayı zorla çekiyor ama diyor bak diyor başaracak bu bunu diyor ve diyor ki bir kere daha konforlu, daha güzel, daha rahat edeceğiniz bir hayata hep birlikte çekiliyorsunuz diyor. Evet, hanenin içerisinde gizli saklı kalmış bir şeylerin ortaya çıkması gibi bir durum var. Ama bu, bu diyor daha konforlu, daha başarılı, güzel zamanların içerisindesiniz. Burada kurban çıkmış. Burada bir A harfi var. A harfli birisiyle alakalı. <clears throat> Şimdi bir anahtar, şurada tam o yarasanın kafasının üzerinde bir anahtar var. Bir anahtar bir ev konularıyla ilgili gizli saklı kalmış bir şeylerin ortaya çıkması gibi bir durum olacak. Ev, araba olabilir. Üzerinde gözler var. Dikkat et, çok göze nazara gelebilirsin. Önünde aydınlık kapılar açılıyor. Gidecek olduğun güzel yollar var. Ve burada o yarasanın bildiği gizli saklı kalmış şeyle ilgili şurada konuşan iki kişi var. Şimdi evlenmek, yuva kurmak, bu konularla ilgili de çok şanslı olacaksın. Şimdi burada diyor ki şimdi çok güzel bir ilişkiye başlayabilirsin. Bir kalabalık ortamdasın, birisiyle tanışacaksın, çok güzel bir ilişkiye başlayacaksın. Yani gerçekten böyle sadık olan, iyi niyetli olan, iyi huylu olan bir insan hayatına girecek olabilir. Yani gelecek vadeden bu ne olabilir? Bir ilişkiye başlıyorsun ama bu ilişki gelecek vadeden güzel bir ilişki. Evlilik yoluna girebilir bu ilişki. <clears throat> Evet, aşk hayatın çok hareketlenmeye başlıyor. Bir kere yeni insanlarla tanışacaksın. Seyahatler, gezmeler. Evet, seyahatler, gezmeler, işte ne bileyim böyle güzel vakitlerin içerisindesin. Ama bak diyor ki burada, hani nazara göze dikkat et. Şimdi demin de gösterdim ya, gözler, göz var. Göze nazara dikkat et. Şimdi burada sanki böyle bir çadır gibi, belki bir kamp yapmak gibi, böyle bir çadır gibi. Hani böyle belki bayram dolayısıyla böyle ufak bir deniz kenarına gitmek falan gibi bir durumun olabilir diyor. <clears throat> Etrafın temiz aydınlık, böyle köprü gibi bir yerlerden geçeceksin diyor. Ters dönmüş bir, bir rakamı var. Şimdi bir vakit önce para konularında biraz sıkıntılar çektinse artık onu alt etmişsin. O ters dönmüş maddi açılardan rahatlamalar yakalayacaksın. Bir kere parlaklığın artıyor. Daha başarılı olacaksın, daha güzel olacaksın, güzelliğin konuşulacak ve böyle hani böyle insanların seni çekemediği, seni kıskandığı, seni rakip gibi gördüğü bir dönemin de işte içinde olabilirsin diyor. Ama bak kirpi. Kirpiyi gördün mü? Bak burnu falan. Ama diyor ki böyle dikenlerini çıkartmışsın. Kendini öyle bir koruyorsun ki etrafındaki haset, kötü göz, kötü enerjili insanlardan diyor. Şimdi eşle, çocuklarla ilgili işte seyahatler, yolculuklar, ne bileyim böyle <clears throat> bunun gibi süreçlerin içerisine gireceksin. Hayatınla ilgili güzellikler gelmeye başlıyor hayatına. Bir kere yepyeni bir düzen oluşturmak isteyeceksin. İşte ne olabilir bu düzeni oluşturmak için neyden başlayacaksın? İşte hemen hanenin içinden başlayacaksın. Ev almak, yazlık almak, daha güzel zamanlardasın. Ev alacak olabilirsin. Hani böyle ufak bir evde oturuyorsan daha güzel bir eve taşınacaksın. Ee, belki böyle yazlık alacaksın, yazlığa gitmek gibi durumların olacak. <clears throat> Kardeşler, yakın çevre, akrabalarla çok daha güzel zamanlar geçireceksin. Çok daha fazla bir arada olacaksın. Onların seni çok güzel bir şekilde desteklediğini fark edeceksin. İşte ne bileyim böyle iş konuları ile ilgili anlaşmalar, sözleşmeler varsa, evet bu konularda da çok şanslı olacaksın. Anlaşma yapmak, sözleşme yapmak gibi işte işinle, gücünle, evinle, evinin eşyasıyla, işte güzelliğinle, halinle, tavrınla, her şeyinle gerçekten bir taraftan da kıskanıldığın bir sürecin içerisinde de olabilirsin. Burada yapman gereken şey işte ne, ne olabilir? Kendine okuyacaksın. Kendine hakim ol. Hani böyle sırlarını, yapacak olduğun işlerini her zaman söyleme diyoruz ya. Neden söyleme diyoruz? Çünkü enerjileri bozulmasın.
Sıkıntıların gidiyor. Evet. Sıkıntıların gidiyor. Sıkıntıların arkasından hayatına girecek olan güzellikler var. Mesela şurada bir masa başında oturmuşsunuz iki kişi, bir anlaşma yapıyorsunuz. Bak birisi karşı tarafında oturuyor masanın. Şimdi burada kaplumbağa olduğu için söylüyorum. Belki de bir ev almak için, hani böyle burası bir emlak ofisi olabilir. Bir ev almak durumun olabilir. Bununla ilgili buradaki kişiyle konuşmalar yapıyor olabilirsin. Bak burada da bir kısmet var zaten, bir para. <clears throat> Şimdi burada bir baş parmak çıkmış. Hani bak bazı yaşlı insanlar imza atamazlar da parmak basarlar ya. İşte bunun gibi bir durum söz konusu. Şimdi burada imzası olmayan birisinin üzerinde olan malların başka birisinin üzerine geçirilmesi gibi bir durum var. Ve siz bu konuyla ilgili burada avukatlarla görüşme yapıyorsunuz. Hani bu mesela bir baba olabilir, işte bir evladına vermiştir malını, mülkünü, haklarını. Ama burada diyor ki bak tırnağı bile var. Bak görüyor musun? Bak şöyle bir bak. Bak tırnağı bile var. Parmak basıyor resmen. Evet, haklarını yani başka bir evladının üstüne yapmıştır. Ama siz buna razı gelmeyecek olabilirsiniz. Şurada dikkat edin, tartışmalardan kaçının. Bunun için bir araya geleceksiniz ve burada diyor ki merak etme diyor. Bu oyun bozulacak diyor. Kandırmış olabilir. Yani yaşlı insanları kandırıyorlar biliyorsunuz. İşte ben sana bakarım falan gibi kandırmış olabilir. Ama burada aranızda birazcık tartışmalar falan olabilir. Tartışmalardan valla kaçınabildiğiniz kadar kaçının. Kendinizi tartışmalardan, kavgalardan koruyun. Zaten hani böyle hakkını resmi yollardan ara. Çünkü eğer adaletsizliğe uğradınsa zaten adalet senden yana olacak. Patronlar, aile büyükleri, otorite gibi gördüğün figürlerle birazcık mücadeleler içerisine girişecek olabilirsin. İlişkilerinde, ortaklıklarında sorunlar varsa yavaş yavaş her şey dengeye gelmeye başlıyor. Çok şanslı olacağın bir sürecin içerisine giriyorsun. Ama diyor ki yaşadığın kaoslu durumlar sende çok fazla kafa karışıklıkları yapmış. Şimdi zorlandığın konular, tartışmalar, kavgalar, bazı insanlarla ilgili kararsızlıkların. Ama diyor ki yakın zamanda güzel destekler göreceksin, yardımlar göreceksin, sabırlı ol diyor. Ve dikkatli ol. Sakın riskli kararlar alma. Evet, hayallerinin peşinden gideceğin, ilahi sistem tarafından korunduğun bir sürecin içerisindesin. Hak, hukuk, adalet konuları ile ilgili haksızlıklara uğradınsa hakkını çok güzel bir şekilde alacaksın. Aşk konusunda ve hayatındaki insanlarla ilgili çok hırslanmış olabilirsin ama kendine dikkat et. İş, para, kariyer konuları ile ilgili Eğer hayatında sorunlar varsa bu sorunların bitmesi, bu sorunların bitmesi gibi, hayatında hani böyle daha güzel süreçlere girmek gibi durumların olacak. Evet, sosyal çevrende daha böyle güçlendiğin, hayatının daha böyle güzel bir düzene girdiği ve sen bir büyüme döneminin içine girdiğin bir sürecin bir süreçtesin. Yani burada ne olacak? Bir kere burada hayatında hızlı değişimler olacak. Eğer sorunlar varsa bunlarla ilgili çözüm yolları gelecek ve sen burada bir yenilenme fırsatı yakalayacaksın. Yenilenme fırsatı yakalayıp yepyeni başlangıçlar yapacaksın diyor. Ancak ne yapacaksın? Sakin olacaksın. <clears throat> Gereksiz tartışmalardan, gereksiz anlaşmazlıklardan uzak duracaksın. Sakinlik her zaman iyi iş, iyi, iyidir yani arkadaşlar. Canlar, bugünlük de bana ayrılan sürenin sonuna geldik. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Ee, videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bir de sokak hayvanlarına mama ve su vermeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.